Teknik direktör Fatih Terim yönetiminde iddialı bir kadro kurmak isteyen Suudi Arabistan ekibi Al-Shabab, transferde dikkat çeken bir hamle yaptı. Trabzonspor'un genç yıldızı Poyraz Efe Yıldırım'ı kiralamak isteyen Al-Shabab, Bordo-Mavililerden beklenmedik bir yanıt aldı. İşte detaylar ve perde arkası gelişmeler. Al-Shabab'ın başına geçmesinin ardından transfer piyasasında hızlı adımlar atması beklenen Fatih Terim, genç ve yetenekli oyunculara yönelmeye devam ediyor. U21 milli takımında da forma giyen Poyraz Efe Yıldırım'ı yakından takip eden Terim, oyuncunun gelişimini tamamlaması için onu Suudi Arabistan'da görmek istiyor. Sezon sonuna kadar kiralamak için Trabzonspor'a resmi teklif sunan Al-Shabab, Bordo-Mavililerden olumsuz yanıt aldı. Trabzonspor neden teklifi reddetti? Trabzonspor, 2028 yılına kadar sözleşmesi bulunan Poyraz Efe Yıldırım'ın gelişimine Türkiye'de devam etmesini istiyor. Genç oyuncunun yeteneklerine güvenen Karadeniz ekibi, onu daha fazla süre alabileceği bir takıma kiralama fikrine sıcak baksa da, Al-Shabab'dan gelen teklifi şimdilik geri çevirdi. Yönetim, Yıldırım için Süper Lig ve 1. Lig'den gelen teklifleri de değerlendirmeye alabilir. Al-Shabab'ın başında transfer çalışmalarını sürdüren Fatih Terim'in, Trabzonspor'un bu kararına nasıl bir yanıt vereceği merak konusu. Deneyimli teknik adamın, forvet hattını güçlendirmek için başka bir isim üzerinde yoğunlaşabileceği konuşuluyor. Genç yıldız için transfer sürecinin nasıl ilerleyeceği ve Trabzonspor'un nasıl bir yol haritası çizeceği büyük merak konusu. Poyraz Efe Yıldırım'ın geleceği hakkında yaşanacak tüm gelişmeleri kaçırmamak için takipte kalın.